Evet değerli genç arkadaşlar, merhabalar. Murat Doğan ben, biyoloji öğretmeni. Öncelikle kolaylıklar diliyorum. Sınava ramak kaldı, heyecanlar dorukta biliyoruz. Bunlar tatlı heyecanlar. Ama şunu biliniz ki kesinlikle büyük emekler sarf ettiniz. Büyük sonuçlar alacaksınız. Bundan yana hiçbir şüpheniz, hiçbir kaygınız olmasın diyorum. Bu arada ben de bu sürece katkıda bulunması adına bir deneme kitabı çıkardım. İsmi Görev A Y T deneme kitabı. Palme Yayınları Armada Yayın Grubu çerçevesinde çıkarılan bir kitabımız var. <clears throat> Şöyle, bu kitapta özellikle kazanım odaklı davranmaya çalıştım. Artı e, senaryo soruları, yani yeni nesil soru dediğimiz soru tiplerine büyük önem vermeye çalıştım. Size faydası olacağına inandığım bu çalışmadan şimdi birkaç tane soru çözeceğim. Hem e, siz kitabı tanıyın hem de en azından birkaç unuttuğunuz bilgi varsa özellikle toplam faydayı ne yapmamız gerekiyor? İşte artırmamız gerekiyor e, prensibiyle bu şekilde bir çalışma hazırladım size. Deneme birin on ikinci sorusuyla isterseniz çalışmamızı başlatalım. İnsan dolaşım sisteminde önemli yeri olan yapılardan bazıları vasküler sistemde denilen damarlardır. Murat öğretmen damarların yapı ve fonksiyonlarının daha iyi anlaşılması için şöyle bir örnekleme yapmıştır. Ki bu örneklemede bakın bir senaryo olacak şurada. Şehirler arası yolculuk sırasında hızla ilerleyen, burası önemli, bir araç ilçe ve kasaba gibi yerleşim birimlerine geldiğinde e, yaya trafiğinin artmasından dolayı hızını minimum seviyeye düşürmelidir. Şimdi burada yaya trafiği, hızla gelen bir araç ve hızı minimuma düşürme kavramları var. Bu bana hemen şunu hatırlatıyor aslında. Şöyle minicik bir kan dolaşımı, bir Starling hipotezi anlatmaya kalkarsak şöyle düşünün değerli gençler. Şurası atar damar ucu, şurası kılcal damar, şurası da toplar damar ucu. <clears throat> Bizim doku hücrelerimiz ise kılcal damardan kendilerine gelecek olan bazı besin ve oksijen içerikli molekülleri bekleyen hücreler. Şimdi buradaki hız aslında kastedilen hız kanın dolaşım hızı. Büyük bir hızla gelen kan atar damar ucundan kılcal damara geçtiği anda, ki kılcal damar biliyorsunuz tek tabakalı bir damardır. Özellikle madde geçişleri olması e, amacıyla kılcal damara geçen kan içindeki bazı içerikleri doku sıvısına ve oradan da doku hücresine aktarır ki bunu sağlayan da kan basıncıdır.
Daha sonra doku hücresinde biriken artık maddeler doku sıvısına ve oradan da kılcalın toplar damar ucundan protein ozmotik basıncı aracılığıyla kan dolaşımına katılır. Yani aslında anlatılmak istenen olay şu: kılcal damarda bir aslında yaya trafiği var. Yani bir geliş gidişler, bir geçişler var. Dolayısıyla biz buraya geldiğimizde bu yaya geçişlerinin ya da bu trafiğin sağlıklı olabilmesi için hızımızı minimuma indirmemiz gerekiyor. Ve öğretmenin yukarıdaki gibi modellemeye çalıştığı damar çeşidi sorulduğuna göre <clears throat> bizim buradaki damar çeşidimiz bir kılcal damar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği diyorum gençler. Bir başka sorumuz bitkisel doku sorusu. Ö S Y M sever bitkileri birçok zamanda sormuştur. Şimdi bir bakalım. Çok yıllık bir bitkinin vasküler kambiyum ve iletim demetlerinin oluşum aşamaları aşağıda şematize edilmiştir. Şimdi biliyorsunuz vasküler kambiyum e, aslında burada dikkat edilmesi gereken iki husus söz konusu. Bir, vasküler kambiyum dışarıya doğru floem, içeri doğru ksilem iletim demetlerini oluşturan bir kambiyum çeşididir. İkincisi ise mesela T bir zamanında ilk oluşan bir numaralı arkadaşımızın adı dışarıya doğru floem'di, unutmayınız. Primer floem ilk oluştuğu için A ile gösterdiğimiz ise primer ksilem. Şimdi bundan sonra işin esprisi başlıyor. Bu bitki yaşlandıkça tabi iletim demetlerinin sayısı da artacağı için bakalım acaba hangisi önce hangisi sonra, bunu çok soracaklar size. Şimdi vasküler kambiyuma yakın olan her zaman e, sonra oluşan, yani tazecik olan. Mesela burada iki numaralı arkadaşımız bizim önceden oluşmuş ve öne kaymış olan arkadaşımız. Yani bu aslında primer floem. üç numaralı arkadaş da burada sekonder floem olarak karşınıza çıkar. Yani primer floemler, yani ilk oluşan floem ve ilk oluşan ksilem her zaman uca doğru kayacak ve o tazecik olan yeni oluşan kambiyuma yakın seyredecek. Şimdi bu durumda bir primer ksilemi, A ise diyor primer floemi ifade etmektedir. Zaten bu külliyen yanlış bir ifade. Ne? Çünkü bir numara zaten floem. Dolayısıyla bu olmaz. T iki zaman diliminde sekonder floem iki ile sekonder ksilem ise C ile gösterilmiştir. Halbuki bir bakıyorum sekonder floem hangisiydi? üç numaraydı, değil mi? Çünkü sekonder ne demek? Sonradan oluşan floem bu. Kambiyuma yakın olması gerekiyor. Bu da yanlış bir ifade. T üç zaman diliminde kambiyuma en yakın olan, yani sonradan oluşan iletim demeti elemanları diğerlerinden sonra oluşmuşlardır. Zaten biz cümlemizde bunu sarf etmiştik. Kambiyumun oluşturduğu ksilemle floem elemanları bölünme özelliği kazanarak yeni demetlerin üretiminde rol oynamışlardır. Halbuki ksilemle floemin bölünme özelliği yoktur ki biliyorsunuz ksilem zaten ölü dokulardan oluşmuş bir yapıdır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bize söylenemezi sormuştu. Peki devam ediyorum sıradaki kazanım sorumuzla.
Bu sorumuz onuncu denemenin on üçüncü sorusu. Burada bir komünite ekolojisi var. ÖSYM yine böyle soruları çok sever. Böyle şekilli şüküllü. Şimdi bir ormanlık alan, bir göl suyu, bir de bunların ikisinin ortak alanı diye sayılabilecek olan bir göl ağzı dediğimiz bir bölge var ki buralar aslında ekoton bölgeler. Şimdi hemen aklıma ne geliyor? Ekotonla ilgili küçük bilgiler. Bakıyorum şimdi tür çeşidi açısından ekoton bölgeler nedir? Zengindir. Ama birey sayısı açısından fakirlerdir. Çünkü burada iki ortamın örnekleri var. Birey sayısı daha azdır. Şartlar nasıldır? Şartlar iyidir. Yani burayı tercih etmek ister birçok canlı. Şartlar optimumdur çünkü her iki ortamın şartlarını taşıyor ve bu ortamda rekabet fazladır. Bakın yeri gelmişken birkaç bilgi vermekte de fayda görüyorum. Bize demiş ki burası ile ilgili doğru olmayanı sormuş. ikideki tür çeşidi sayısı bir ve üçe göre daha çoktur. Evet, ikideki tür yani bizim ekoton dediğimiz yer doğrudur. Gölün tabanına doğru çevre direncinde artış gözlenir. Tabi gölün tabanına doğru ışığın geçmesi zor olacağı için aşağıda biraz hayat zorlaşacak. Dolayısıyla çevre direnci dediğimiz kötü şartlar gündeme gelecek. Göldeki türleşmeye neden olan mesela K L M türü şeklinde faktörler arasında çevre şartlarına uyum yeteneği gösterilebilir. Örneğin M türü bu ortama, gölün dip ortamına daha iyi uyum sağladığı için burada kalmış ve burada hayatına devam etmiş ve burada yaşayabilecek bir M türü ortaya çıkmış aslında. Demek ki şartlar çetinleştikçe yeni yeni türler ortaya çıkabiliyor. Bu da mantıklı. K'nın L ile rekabete girme ihtimali M'ye göre daha fazladır. Şimdi bakalım K ile L birbirlerine e, mekan olarak daha yakın olduğu için olabilir. Ama K ile M'ye bakıyorsunuz uzak olduğu için aralarındaki rekabet daha az olacaktır. Çünkü e, kaynak paylaşımları biraz daha K ve L'nin daha yakın birbirlerine. Dolayısıyla bu da doğru. Ama iki nolu bölgenin ekoton olması halinde birey sayısı birden fazla üçten az olarak görülür diyor. Halbuki birey sayısı şurada da belirttiğimiz gibi normalde diğer e, ortamlara göre daha az seyrediyordu demiştik. Peki sıradaki sorumuz bizim on altıncı deneme dördüncü sorusu. Bu bir solunum sorusudur ama biraz daha böyle güncel bir solunum sorusudur değerli gençler. Hücresel solunum sırasında aşağıdaki tepkimeleri gerçekleştiren bir X canlısının kullandığı ve oluşturduğu bazı moleküller belirtilmiş. Şimdi şemada verilen X canlısının faaliyetleriyle ilgili hangi ifadeler doğrudur? Burada Krebs çemberini görüyorsam bu oksijenli ve oksijensiz solunumun bir parçası olabilir. Artık oksijensiz solunum biliyorsunuz fermentasyon olarak değerlendirilmiyor. Dikkat edin. Ve E T S'nin de devreye girdiğini görüyorsunuz. Şimdi burada nitrat tuzu olaya girmiş ve ortaya N iki gazı çıkmış. Peki bana bu aslında neyi çağrıştırıyor? Bu bana bir azot döngüsünü çağrıştırıyor. Azot döngüsünde Nitrat tuzundan N iki gazı üreten mekanizma aslında denitrifikasyon mekanizmasıdır. Aslında demek ki denitrifikasyon olayının kahramanları birer oksijensiz solunum yapan elemanlarmış. Ve bu işi de A T P için gerçekleştirmişler. Burada tabii oksijensiz solunumda son elektron tutucusu demek ki oksijenin dışında başka bileşik, yani nitrat tuzu. Aslında bütün bilgiyi verdik. Şimdi aşağıdan bakalım. Elektronların E T S'de taşınması sırasında açığa çıkan enerji ile A T P üretimi gerçekleşmiştir. Evet, yukarıda doğru. Denitrifikasyon da denen bu olay oksijensiz solunum yapan bakterilerde görülür. Çok doğru. E T S'de son elektron tutucusu oksijenden farklı bir bileşik, yani nitrat tuzunu kastediyor. Olduğu için aerobik solunuma göre enerji verimi düşüktür. Evet, bu da doğru bilgidir. Oksijenin son elektron tutucusu olduğu olaylarda verim daha yüksekti. Ama burada verim düşüyor. Otomatikman doğru bir bilgidir. Cevabımız Edirne. Peki sıradaki sorumuza baktığımızda <clears throat> bir dolaşım sistemi sorusu. Bu da önemli sorulardan bir tanesidir. on dokuzuncu denememizin ikinci sorusu. Şimdi değerli gençler, burada şöyle kalem seçelim bir tane. Heh. Burada iki tip aslında kılcal damardan bahsedilmiş. Şu gördüğünüz atar damar, şu gördüğünüz toplar damar ama X ile gösterilen burası bir vücut kılcalı diye hitap ettiğimiz bir kılcal damar. Peki bu aşağıdaki şekle baktığımızda Y ile gösterilen glomerulus kılcalı dediğimiz damar. Çünkü nereden anladık? Bu bir Bowman kapsülüdür. Bowman kapsülünün içerisinde bir glomerulus kılcal yumağı var. Ve biliyorsunuz ki glomerulus kılcalına bağlanan damarlar bir tarafta atar, diğer tarafta da atar şeklindedir. Yani glomerulus kılcalı bir atarı atara bağlayan bir kılcal damardır. Şimdi bu durumda demiş ki kılcallar ve bunların özellikleriyle ilgili hangileri doğru değildir diye bir ifade kullanmışız. X kan basıncına Y'ye göre daha dayanıklıdır. Halbuki şöyle değil miydi? Y, yani glomerulus kılcalları atarı atara bağladığı için kan basıncına dayanıklı olsun diye iki kat endotel tabakayla tabakalandırılmış. Dolayısıyla Y'nin dayanıklılığı X'e göre daha fazla. Bunu söyleyemeyiz. Y kılcalı bir nolu atar damar ile gelen kanı iki nolu toplar damara iletmekle görevlidir. Halbuki atarı atara iletmekle görevlidir. X'te doku sıvısıyla madde geçişleri çift yönlü gerçekleşirken hatırlarsanız işte biraz önceki soruda da vardı. Kan basıncıyla verdik. İşte protein ozmotik basıncıyla geri aldık. Yani olay çift yönlü cereyan etti. Y'de ise tek yönlü madde iletimi olmaktadır. Evet, nereden nereye? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru bir geçiş söz konusudur. Söz konusudur. Bunu söyleyebiliriz. Cevabımız bir ve iki olarak karşımıza çıkar gençler.
Peki. Şöyle bir birkaç soruda kitabımızı tanıdık, birkaç bilgi verdik. Ee, inşallah faydası olması dileğiyle güzel işler yapacağınıza eminim. Güzel sonuçlar çıkaracaksınız. Tekrar görüşmek üzere diyorum gençler. Kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakınız.